Aslan yelesi mantarının sağlığınız için 9 faydası. Aslan yelesi mantarı aynı zamanda Houtougou, Yamabushitake, maymun kafası veya dede sakalı mantarı olarak bilinir. En yaygın bilinen ismi aslan yelesidir. Büyüdükçe aslan yelesini andıran aslan yelesi mantarı büyük, beyaz ve tüylü bir mantardır. Çin, Hindistan, Japonya ve Kore gibi Asya ülkelerinde hem lezzetiyle mutfaklarda hem de vücudumuzdaki sinirsel reaksiyonları düzenleyen faydalarıyla tıbbi olarak kullanılmaktadır. Aslan yelesi mantarı çiğ, pişmiş, kurutulmuş veya çay gibi demlenmiş olarak tüketilebilir. Birçok kişi lezzetini deniz ürünleri benzeri olarak tanımlar ve genellikle onu yengeç veya istakoz ile karşılaştırır. Aslan yelesi mantarı özellikle beyin, kalp ve bağırsak olmak üzere vücut üzerinde faydalı etkileri olan biyoaktif maddeler içerir. Demans hastalığına karşı korur. Beynin büyüme ve yeni bağlantılar kurma yeteneği doğal olarak yaşla birlikte azalır ve bu birçok yaşlı kişide zihinsel işlevin neden kötüleştiğini açıklayabilir. Yürütülen deneyler aslan yelesi mantarının beyin hücrelerinin büyümesini uyarabilen iki özel bileşik içerdiğini keşfetmiştir. Bunlar herikenonlar ve erinasinlerdir. Gönüllü insan deneyleri, aslan yelesi mantarının ilerleyici hafıza kaybına neden olan dejeneratif bir beyin hastalığı olan Alzheimer hastalığına karşı korunmaya yardımcı olabileceğini keşfetmiştir. Aslında aslan yelesi mantarı ve özütlerinin kişilerin hafıza kaybını azalttığı ve Alzheimer hastaları kişilerde ise hastalığı sırasında beyinde biriken amiloid beta plaklarının neden olduğu nöronal hasarları önlendiği gözlemlenmiştir. Hafif bilişsel bozukluğu olan yaşlı yetişkinlerde yapılan bir deney, 4 ay boyunca günde 3 gram toz aslan yelesi mantarı tüketmenin zihinsel işlevselliği önemli ölçüde iyileştirdiğini ancak takviye kesildiğinde bu faydaların ortadan kalktığını keşfetti. Aslan yelesi mantarının sinir büyüme faktörünü teşvik etme ve beyin Alzheimer'ın neden olduğu hasarlardan koruma yeteneği, beyin sağlığı üzerindeki çoğu yararlı etkilerini açıklayabilir. Özet olarak aslan yelesi mantarı, beyin hücrelerinin büyümesini uyaran ve onları Alzheimer hastalığının neden olduğu hasarlardan koruyan bileşikler içerir. Depresyon ve anksiyete belirtilerinin giderilmesine yardımcı olur. Gelişmiş ülkelerde yaşayan insanların 1/3'ü anksiyete ve depresyon belirtileri yaşamaktadır. Anksiyete ve depresyonun pek çok nedeni varken kronik iltihaplanma, fibromiyalji önemli bir katkıda bulunan faktör olabilir. Bilim insanları tarafından yapılan bir deney, aslan yelesi mantarı özünün kişilerde anksiyete ve depresyon semptomlarını azaltabilen anti-inflamatuar etkilere sahip olduğunu keşfetmiştir.
Diğer yapılmış deneyler aslan yelesi mantarı özünün beyin hücrelerinin yenilenmesine ve beynin anıları veya duygusal tepkileri işlemekten sorumlu bir bölgesi olan hipokampüsün işleyişini iyileştirmeye yardımcı olduğunu keşfetmiştir. Bilim insanları hipokampüsün gelişmiş işleyişinin aslan yelesi mantarı tüketen kişilerde endişeli ve depresif davranışlardaki azalmayı açıklayabildiğine inanmaktadır. Menopoz dönemindeki kadınlarda yapılan küçük bir deney, bir ay boyunca her gün aslan yelesi mantarı içeren kurabiyeleri yemenin kişinin bildirdiği tahriş ve endişe duygularını azaltmasında ciddi derecede yardımcı olduğunu bulmuştur. Özet olarak yapılmış deneyler aslan yelesi mantarının anksiyete ve depresyon semptomlarını hafifletmeye yardımcı olduğunu göstermektedir. Sinir sistemi yaralanmalarının iyileşmesini hızlandırabilir. Vücudumuzdaki sinir sistemi, beyin, omurilik ve vücutta dolaşan diğer sinirlerden oluşur. Bu sistem yapılan her vücut işlevini kontrol eden sinyalleri göndermek ve iletmek için birlikte çalışır. Beyin veya omurilikteki yaralanmalar ölümcül ve ciddi hasarlı olabilir veya ciddi hasarlı olarak kalabilir. Genellikle felce veya zihinsel işlevlerin kaybına neden olurlar ve iyileşmeleri çok uzun zaman alabilir. Bununla birlikte yapılan deneyler aslan yelesi mantarı özünün sinir hücrelerinin büyümesini ve onarımını uyararak bu tür yaralanmalardan kurtulmaya yardımcı olabileceğini keşfetmiştir. Aslında aslan yelesi mantarı özünün sinir sistemi yaralanması olan kişilere verildiğinde iyileşme süresini %23 ve 41 oranında azalttığı, yani iyileşmeyi hızlandırdığı gösterilmiştir. Aslan yelesi özü felçten sonra beyin hasarının şiddetini azaltmaya yardımcı olur. Yapılan başka bir deneyde bir felçten hemen sonra hayvanlara verilen yüksek dozda aslan yelesi mantarı özünün iltihabı azaltmaya ve felçle ilişkili beyin hasarını %44 oranında azaltmaya yardımcı olduğu gözlemlenmiştir. Özet olarak insanlar ve hayvanlar üzerinde yapılan deneyler aslan yelesi özünün sinir sistemi yaralanmalarından iyileşme süresini hızlandırabileceğini keşfetmiştir. Aslan yelesi mantarı tüketmek sindirim sisteminde oluşabilecek ülser hastalığına karşı korumaktadır. Ülser hastalığı mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak dahil olmak üzere sindirim sistemi boyunca herhangi bir yerde oluşabilir. Mide ülserlerine genellikle iki ana faktör neden olur. H. pylori adı verilen bir bakterinin aşırı büyümesi ve genellikle steroidal olmayan anti-inflamatuar ilaçların uzun süreli kullanımına bağlı olarak midenin mukoza tabakasındaki hasara neden olur. Aslan yelesi mantarı özütü H. pylori'nin büyümesini engelleyerek ve mide zarını hasardan koruyarak mide ülseri gelişimine karşı koruma sağlar.
Yapılan bir deney, aslan yelesi mantarı özütünün bir test tüpünde H. pylori'nin büyümesini önleyebileceğini keşfetmiştir. Ek olarak, yapılan bir hayvan deneyi, aslan yelesi mantarı özünün alkole bağlı mide ülserini önlemede geleneksel asit düşürücü ilaçlardan daha etkili olduğunu ve herhangi bir olumsuz yan etkisi olmadığını bulmuştur. Aslan yelesi mantarı özü ayrıca iltihabı azaltabilir ve bağırsakların diğer bölgelerindeki doku hasarını iyileştirebilir. Aslında ülseratif kolit ve Crohn hastalığı gibi iltihaplı bağırsak hastalıklarının tedavisine yardımcı olmaktadır. Ülseratif kolitli kişilerde yapılan bir araştırma, %14 aslan yelesi mantarı özü içeren bir takviye almanın 3 hafta sonra semptomları önemli ölçüde azalttığını ve yaşam kalitesini iyileştirdiğini keşfetmiştir. Bununla birlikte Crohn hastalığı olan hastalarda aynı çalışma tekrarlandığında hastalarda bağırsak iltihaplanmasının %35 oranında iyileşme sağladığı keşfedilmiştir. Genel olarak araştırmalar ve deneyler aslan yelesi özünün ülser gelişimini engellemeye ve iyileşmesine yardımcı olabildiğini öne sürmektedir. Özet olarak aslan yelesi mantarı özütünün yapılan deneyler ve çalışmalarda mide ve bağırsak ülserine karşı koruma sağladığı gözlemlenmiştir. Aslan yelesi mantarı kalp sağlığını destekler ve ayrıca kalp hastalığı riskini azaltır. Kalp hastalığı için başlıca risk faktörleri arasında obezite, yüksek trigliseritler, büyük miktarlarda oksitlenmiş kolesterol ve kan pıhtılaşması için artan bir oran bulunmaktadır. Araştırmalar aslan yelesi mantarı özünün bu faktörleri etkileyebileceğini ve kalp hastalığı riskini azaltabileceğini göstermektedir. Yüksek, yağlı bir diyetle beslenen ve günlük olarak aslan yelesi özü dozları verilen bir kişi üzerinde yapılan bir deney, 28 gün sonra %27 oranında daha düşük trigliserit seviyeleri ve %42 oranında daha az kilo artışı gözlemlenmiştir. Obezite ve yüksek trigliseritlerin her ikisi de kalp hastalığı için risk faktörleri olarak kabul edilmektedir. Aslan yelesi mantarı tüketimi ise kalp sağlığına katkıda bulunmanın bir yoludur. Okside kolesterol molekülleri arterlerin duvarlarına bağlanma eğilimindedir. Bu da onların sertleşmesine ve kalp krizi ve felç riskini arttırmasına neden olmaktadır. Bu nedenle aslan yelesi mantarı tüketmek oksidasyonu azaltması açısından kalp sağlığı için hayati önem taşımaktadır. Özet olarak aslan yelesi mantarının kalbe ve kan damarlarına çeşitli şekillerde fayda sağladığı görülmektedir. Çeşitli deneyler aslan yelesi özünün kalp hastalığı riskini çeşitli şekillerde azaltabildiğini göstermektedir. Aslan yelesi mantarı tüketimi diyabet hastalığının belirtilerini yönetmeye yardımcı olmaktadır. Diyabet hastalığı, vücut kan şekeri seviyelerini kontrol etme yeteneğini kaybettiğinde ortaya çıkan bir hastalıktır. Sonuç olarak seviyeler sürekli olarak dengesiz bir şekilde yükselir. Kronik olarak yüksek kan şekeri seviyeleri sonunda böbrek hastalığı, ellerde ve ayaklarda sinir hasarı veya görme kaybı gibi komplikasyonlara ve semptomlara neden olur.
Aslan yelesi mantarı kan şekeri kontrolünü iyileştirerek ve bu yan etkilerin bazılarını azaltarak diyabet yönetimi için faydalı olmaktadır. Aslan yelesi mantarının kan şekerini düşürmesinin bir tekniği, ince bağırsakta karbonhidratları parçalayan alfa-glukozidaz enziminin aktivitesini bloke etmesidir. Bu enzim bloke edildiğinde vücut karbonhidratı etkili bir şekilde sindiremez ve ememez. Bu da daha düşük kan şekeri seviyelerine neden olur. Aslan yelesi mantarının kan şekerini düşürmenin yanı sıra eller ve ayaklardaki diyabetten kaynaklanan sinir ağrısını azaltabilir. Diyabetik sinir hasarı olan kişilerde 6 haftalık günlük aslan yelesi mantarı özü programı ağrıyı önemli ölçüde azaltmıştır. Kan şekeri seviyelerini düşürmüştür ve hatta antioksidan seviyelerini arttırmıştır. Özet olarak aslan yelesi mantarı diyabet için terapötik bir tamamlayıcı olma potansiyeli göstermektedir. Yapılan deneyler ise bunu tescillemektedir. Aslan yelesi mantarı kanserle savaşır ve kansere yakalanma olasılığını düşürür. Kanser hastalığı DNA hasar gördüğünde ve hücrelerin kontrol dışı bölünmesine veya çoğalmasına neden olduğunda ortaya çıkar. Yapılan bazı deneyler aslan yelesi mantarının içindeki benzersiz bileşiklerinin sayesinde kanserle mücadele yeteneklerine sahip olduğunu göstermektedir. Aslında aslan yelesi mantarı özü yapılan bir deneyde test tüpünde insan kanser hücreleriyle karıştırıldığında kanser hücrelerinin daha hızlı ölmesine neden olmuştur. Bu karaciğer, kolon, mide ve kan kanseri hücreleri dahil olmak üzere çeşitli kanser hücresi türleriyle test edilmiştir. Kanser hücrelerini öldürmenin yanı sıra aslan yelesi mantarı özünün kanserin yayılmasını yavaşlattığı da gözlemlenmiştir. Kolon kanseri olan hayvanlarda yapılan bir deney, aslan yelesi mantarı özü almanın kanserin akciğerlere yayılmasını %69 oranında azalttığını göstermiştir. Başka bir deneyde ise aslan yelesi mantarı özünün daha az yan etkiye sahip olmasının yanı sıra hayvanlarda tümör büyümesini yavaşlatmada geleneksel kanser ilaçlarından daha etkili olduğunu bulmuştur. Özet olarak yapılan çeşitli deneyler aslan yelesi özünün kanser hücrelerini öldürebildiğini ve tümörlerin yayılmasını yavaşlattığını göstermektedir. Aslan yelesi mantarı tüketimi vücuttaki enflamasyonu ve oksidatif stresi azaltmaktadır. Kronik iltihaplanma ve oksidatif stres hastalığının kalp hastalığı, kanser ve otoimmün bozukluklar dahil olmak üzere birçok modern hastalığın atası olduğuna inanılmaktadır. Yapılan deneyler ve araştırmalar, aslan yelesi mantarının bu hastalıkların etkisini azaltmaya yardımcı olabilecek olan güçlü anti-enflamatuar ve antioksidan bileşikler içerdiğini göstermektedir.
Çeşitli gönüllü insan deneyleri, aslan yelesi mantarı özünün iltihap belirtilerini ve oksidatif stresi azalttığını ve özellikle iltihaplı bağırsak hastalığı, karaciğer hasarı ve felç yönetiminde faydalı olabileceğini keşfetmiştir. Özet olarak aslan yelesi mantarı, kronik hastaların etkisini azaltmaya yardımcı olabilecek güçlü antioksidan ve iltihap önleyici bileşikleri içermektedir. Aslan yelesi mantarı bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Güçlü bir bağışıklık sistemi, vücudu bakterilerden, virüslerden ve hastalığa neden olan diğer patojenlerden korur. Öte yandan zayıf bir bağışıklık sistemi vücudu bulaşıcı hastalıklara karşı yakalanma riskini daha yüksek bir hale getirir. Bilim insanları tarafından yapılmış çeşitli deneyler, aslan yelesi mantarının vücudu ağızdan veya burundan bağırsağa giren patojenlerden koruyan bağırsak bağışıklık sisteminin aktivitesini artırarak çeşitli hastalıklara karşı bağışıklığı artırabildiğini göstermektedir. Bu etkiler aslan yelesi mantarının bağışıklık sistemini uyaran bağırsak bakterilerindeki faydalı değişikliklerden kaynaklanıyor olabilir. Hatta bir araştırma günlük aslan yelesi özü takviyesinin ölümcül dozda salmonella bakterisi enjekte edilen hayvanların ömrünü neredeyse 4 katına çıkardığını keşfetmiştir. Özet olarak aslan yelesi mantarlarının bağışıklığı güçlendirici etkileri çok umut verici bir şekilde sürmektedir. Aslan yelesi mantarının insanlarda ve hayvanlarda olmak üzere bağışıklığı artırıcı etkilere sahip olduğu gözlemlenmiştir. Aslan yelesi mantarı hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.